Selam arkadaşlar. Şimdi Bayraktar Akıncı, Bayraktar DİHA, Bayraktar Mini İHA, Bayraktar TB2, Bayraktar TB3, Ankalar var bir de. Biliyorsunuz değil mi Ankaları da? Muisler, Muis, Anka. Yani Muislerin Kızıl Elma olduğu ismi. Şimdi tabi öyle bir şey yaptık ki bunlar arkadaşlar, bu uçaklar şöyle anlatayım size. Şöyle burayı küçültelim şimdi. Şöyle anlatalım. Bu Anka, bu da Bayraktar. Bu Anka, bu da Bayraktar. Böyle baktığınızda küçük gibi gelse de bu Bayraktar TB2. Kendisi küçük ama büyük işler yapıyor. Yani bu Akıncı. Akıncı. Tabi Bayraktarlar arkadaşlar TB3. Bu Bayraktar TB3. Şimdi bu Bayraktarlar 3'ü, ikisi ile 3'ün arasındaki fark, bir tanesi kanatları katlanabilir. Uçak gemilerinde yer kaplamamak için, uçak gemilerinde fazla yer kaplamamak için kullanılıyor yani. Fazla yer kaplamıyor bu uçak gemilerinde. Kanatları katlanıyor. Birkaç ufak tefek gene özellikleri var. Aşağı yukarı yani yaptıkları iş aynı iş. Bunların aralarında fazla bir fark yok.
Bu Akıncı çok fazla yük taşıyor. Akıncı da bizim hani F-16'ların masrafları masraflı oluyor bir yere taarruza gidip geldiğinde aynı görevi onun envanterlerini taşıyor, silahlarını aynı atışları yapıp geri dönüyor. O yükü kaldırabiliyor bunlar. Ve bu düşse daha ucuz. O düşse bayağı bunun gibi 15 tanesinin 10 tanesinin parasınadır yani. Hem de az yakıyor hem de hiç zayiat, insan pilot zayiatı olmuyor. Şimdi benim önemsediğim bir şey daha şu arkadaşlar. Bu Bayraktar TB2, Bayraktar TB3 öyle görünüyor ki bunlar, bak bir de yarasa küçüktür bunlar da uçaklara inip kalkıyor buradaki. Bunlar böyle göründüğüne bakmayın, çok iş yapıyorlar. Bak bunlar da mini elden atılan BİHA, elden atılan DİHA, mini İHA, DİHA. Şimdi arkadaşlar bunlar var ya bunlar. Şimdi biz bunları ihraç ediyoruz ama bizdeki olanların özellikleri başkasında yok. Yani ihraca verdiklerimizle bizim envanterimizde duranların arasında çok farklılıklar var. Buna rağmen gene de büyük savaşlar kazanıyorlar. Savaşlarda da çok önemli düşmana zayiat veriyorlar. Bunlar gizlice, sessizce, usulca sokuluyor. Çok yavaşça sokuluyor düşmanın üzerine. Menzilleri uzun, havada çok kalıyorlar. Bekliyorlar. Düşmanın üstünde bekliyorlar saatlerce, düşman bunları göremiyor. Göremiyor. Ancak atış yaptıktan sonra hemen oradan kayboluyorlar. Süratleri daha yavaştır bunların. Saatte 180-200 kilometre yapıyorlar yani hızları düş. Havada öyle öyle kayboluyorlar ki jetlerin 1500-2500 yapıyor jetler, bunları yakalar ama göremez. Yani öyle bir şey ki bunları öyle bir yapmışız ki görünmüyorlar arkadaşlar. Kimse göremiyor. Dediğim gibi bizim envanterimizde olanlar da öyle. Şimdi Tabii düşünüyorum, düşünüyorum, aklıma şunlar geliyor ve benim düşündüklerimi de muhakkak muhakkak uyguluyorlardır. Çünkü normal ben de o şekilde düşünüyorum. Şöyle. Bunlar saatlerce havalarda kalıyorlar. Havada saatlerce kalabiliyorlar. Seri üretimden de geçiyorlar. Yani 2 gün havada kalıyor. 2 gün. Mesela buradan Edirne'den Azerbaycan'a gitti. Benzin doldurmadan geri buraya geldi. Yani buradan demek ki İngiltere'ye gider. Artık benzin orada bir yerde bulamaz, düşer mi, kalır mı bilmiyoruz. Ama hani bu uçak buradan İngiltere'ye gidebiliyor. Düşünün artık yani. Havada ikmal yapsak geri gelir. Gün gelecek arkadaşlar. Bayraktarlara diyeyim, hadi hepsine diyeyim. Bu insansız savaş uçakları bir cep telefonu gibi düşünün. Bunların 1, 2, 3, 4 versiyonları bak 3 oldu. 4. çıkar, 5. çıkar, 8. 15. çıkar. Bunlar çıkar da çıkar. Biz de kalemle öyle bir yazılım kesme aleti aldık ki arkadaşlar. 5G kesiyor bunlar. 7 metre, 14 metre mi, 7 metre mi ne kesiyor galiba, bilmiyorum. 7 metre, 7 metre kesiyor. Mesela bir şey saç çiziyorsun, onu kesiyor. Bir şey çiziyorsun kalemle, onun aynısını kesiyor ama büyük dilimleri, ufak dilimleri de biz zaten kesip kesip yapıyorduk. Büyük dilim kesiyor. Mesela bir gemiye bir pervane keseceksin 14 metre uzunluğunda, 14 metre aldık. 14 metre boyunda aldık. Dünyanın en büyük, çok büyük parayla 14 metreyi koyuyorsun o makinenin, o bilgisayarın altına. Sacı da koyuyorsun. Çok iyi madenleri yüksek saclardan veya sonradan döverler, yumuşak koyarlar. Zzzz, hemen lazerle kesiyor sana o kalemle bilgisayarda çizdiğini hemen önüne koyuyor. Kalıp kesiyor yani. Terzi gibi. Kesiyor, parçaları kesiyor. Bir tane yaptığını bir daha unutmuyor. O düğmeye basıyorsun, ondan 20 tane kes diyor. 20 tane kesiyor sana o sacdan. O pervaneden mesela 20 tane kesiyor.
Yani diyeceğim seri üretimde de şimdi istediğimizin en iyisine gelene kadar 3 Bayraktar 3 geldi şimdi. 4, 5, 6, 7. gelir, 8. gelir model olarak diyorum. Model. Şimdi eğer elimizdeki bu Akıncı bu kadar yol gidiyorsa, insansız hava aracımız Akıncı bu kadar uzağa şeyden kalkıp da Azerbaycan'dan kalkıp da Edirne'ye, Edirne'den kalkıp tekrar Azerbaycan'a gidiyorsa, buradan da kalkıp İngiltere'ye gidip Türkiye'ye geliyorsa, ki gider gelir, çok az yakıyorlar. Sessizce, usulca, görünmeden, lazere yakalanmadan gidiyorsa, geliyorsa bunlar. Bunlar gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Bunlar her yere bakıyorlar. Görüyorlar ama bunların özellikleri görünmüyor. Bunlar silah taşıyorlar. Bomba taşıyorlar arkadaşlar bunlar. Bunlar gövdesinde bomba taşıyor ve görünmüyor. Mesela bir Amerikan üssü var. Yunanistan adalarına kurmuşlar. Bunların üzerinde belki her gün 4 tanesi, 5 tanesi vızır vızır görünmeden dolanıyorlar. Bunlar gözlerimiz bizim yani. Bunlar istediğimiz anda vurabiliriz. Şimdi buradan Amerika'ya kadar ya o giden bir tanesi var mı? Yok. O menzil çok uzak. 22 bin kilometre gidip geliş 22 bin kilometre Amerika'ya buradan. Eğer biz şu anda bu Akıncı'yı yaptıysak, buradan Azerbaycan'a gidip geliyorsa, havada görünmeden gidip geliyorsa, yarın birkaç tur daha, yani daha üstüne olanlarından, hani dedim ya bunlar cep telefonu gibi sürekli içinde bilgisayarlar değişiyor. Daha az bor madenlerinde yakıt pili yaptılar bizimkiler arkadaşlar. Yakıt pilleri, yakıt pilleri.
Bu yakıt pilleri öyle bir şey ki ufacık bir pil bir mahalleyi aydınlatıyor şu anda. Veya bir iPhone telefona taktığın zaman bunu, o iPhone telefon 2 sene şarj yapmadan çalışıyor. Öyle piller yaptık. Küçük pil var, daha büyüğü, daha büyüğü. Bir pil taktığın zaman bu bayraktara. Bu pillerin peşinde bütün dünya, bizim pillerin. Bu Bayraktar buradan Amerika'ya giderse, buradan Amerika'ya kadar uçarsa, diyelim ki Bayraktar TB2 çıktı, 3 çıktı, 4 gidemedi, 5 gidemedi, 6.'yı baktın gidiyor buradan Amerika'ya kadar veya Akıncı'nın diğer bir modeli. Buradan Amerika'ya kadar gidip şey geliyor aklıma, buradan kontrol merkezi var. Buradan orayı kontrol etmesi için bizim uydumuzu fırlatmamız lazım. Bir yandan da uydularımızı yapıyoruz arkadaşlar. Uydu eğer atmosfere çıkarsa hiç sorun yok. Her tarafı dünyanın görüyor. Uydularımızı da atarsak, sırf akıncılara özel uyduları atarsak ki oraya kumanda etsin. Hani televizyon kumandası karşında basıyorsun, o zaman duvarın arkasındakini zorlanıyor. Bazen alıyor, bazen almıyor. Öbür duvarın iki duvar arkasını alamıyor. Ama uydu öyle değil. Uyduyu aldın mı her tarafı görüyor uydu. Eğer bunlar buradan Amerika'ya kadar giderse, buradan Amerika'daki üsleri, Amerikan üslerinin üzerinde gezerse saatlerce, günlerce onları seyrederse, buradan hani düşünün artık bir tane göndermeyeceksin, 10 tane göndermiyorsun, 100 tane değil, 600 tane. Hedef bizim hep 600'lü filolar oluşturmaktı başından beri. Sürü halinde arkadaşlar. Sürü İHA'lar, sürü SİHA'lar, Bayraktarlar, Akıncılar, DİHA'lar, mini İHA'lar, TB2'ler, TB3'ler. Bunları sürü halinde kıtalar arasına kadar buradan uçurduğunu düşün ki gördüğünüz gibi Azerbaycan'a uçtu, geri geldi. Bu dünya çalkalandı, şu anda çalkalanıyor hala. Çok büyük, önemli bir şey. Buradan Amerika'nın üstüne, buradaki üslerin kurduğu üslerin tepesine biniyor yani. Biniyor, biniyor tepeye. Buradaki bütün Amerikan üslerin tepesine bindireceksin.
Ve Amerika'ya, Kanada'ya, İngiltere'ye, Fransa'nın, Almanya'nın üstünde bu akıncılardan 600 tanesini Avrupa'ya, 600 tanesini Amerika'ya gönderdiğin zaman da aynı zamanda o insan ordumuzla burada kumanda edip uzaydaki uydularımızla, üslerimizle, bunların gözleri aynası olan, buradan orayı kumanda ettiğini düşün arkadaşlar. Ben düşünemiyorum neler olur neler olmaz. Ama şunu düşünebiliyorum şu anda, belki de şu anda Amerika değil ama buradaki bütün Amerikan üslerinde bizim bilmediğimiz modeller var. Akıncı'nın da TB Bayraktar TB2 3 4'ünde var. Dışarıya sattıklarımız gibi değil. Üzerlerinde arı gibi vızır vızır şu anda geziyor bunlar. Bütün Yunan adaları, Kıbrıs, Suriye görünmeden geziyorlar arkadaşlar bunlar. Görünmeden. Ve bunlar düşmana attığı zaman üzerlerindeki füzelerimizle, bunların bizim envanterimizde çok iyi füzeler var arkadaşlar. Bu F-16'lara sattığımız F-16'ların F-35'lerde kullanacak olacağımız bizim füzeler vardı. İşte SOM füzesi aklıma şimdi geldi. SOM füzesi. Bu SOM füzeleri 280 metre menzilde. Ama bunu bir akıncı taşıyabiliyor bu SOM'ları arkadaşlar. <clears throat> Güdümlü bomba yani. Güdümlü toz bomba diyorlar bunlar arkadaşlar. Bir mahalleye atom bombasının bombaların anası babası gibi yani. Bir koyduğun zaman gümletiyor. Şimdi bunu Amerika da biliyordur. Türkler bunu yapacak. İşte onun için bizim etrafımızı sardılar. Hani bu akıl Avrupa'da yok. Amerika'da yok. Kimse yapamıyor. Şu anda bir tek bizde var. Maazallah çok gizli üslerimizde çalışıyorlar. Bütün buradan Bayraktar ailesini, bütün Aselsan'ı, Havelsan'ı, Tümesan'ı işte hepsini kutluyorum. Halen savaşıyorlar arkadaşlar. Şu anda bile savaş var yani. Şu an her tarafta zaten her cephede savaşıyorlar. Hepsini tebrik ediyorum. Ha, bunu demek istedim. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Ha, bununla gurur duyuyoruz işte. Vakitimiz az kaldı. 2023'e kadar bize saldırmazsalar. 2024-25 bak. Ondan sonra daha da saldıramazlar. Hiç korkmayın arkadaşlar. Bunu bizim mühendislerimiz de biliyor. Çalışıyorlar. Alasmaladık. Hepsine başarılar dilerim.